Ah! Bir kertenkele. Ah!
Albay, Villa üstümüze doğru geliyor.
Bu sadece bir söylenti Teğmen.
Ama Villa'nın treni bizim hat üzerinde.
Öyleyse karşılaşacağız demektir
Bu şekilde devam edersek onlarla çarpışmamız kaçınılmaz.
Senin adın...
Meksika ihtilalinin cesur, atak ve renkli lideri ha? <laughs> Silahlanmamız gerek.
Ne?
Adamlarımın Pancho Villa'nın Bu benim. Ne yazıyor?
Sonra okurum. Hadi gidelim.
Sen böyle yavaş gidiyor.
Ben ön tarafa gidip bir bakayım efendim.
Bak Pancho, Amerikalılar...
You look back and wonder.